Çiftçilerimizin bilinçlendirilmesi lazım. Sonuçta bu tarlalar onların, kullandıkları su da onların ama bu sular tükenmez değil. Ee, daimi olarak çiftçilik yapmayı ve kendinden sonra gelen nesillere de bunu aktarmayı, bu tarım arazilerini aktarmayı düşünüyorlarsa, geleceğe dair bir planları varsa bu suyu daha planlı, daha bilinçli tüketmeleri gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, bizim sahada çok fazla karşılaştığımız bir olay. Ee, bazı tarlaları görüyoruz. Onlarca, belki de kırk elliye yakın tabanca, su tabancası aynı anda çalışıyor. Ya merak ediyoruz, bu kadar güçlü ne var ki? Bir gidiyoruz çiftçinin kuyusuna, bir bakıyoruz devasal bir pompa. Yer altından öyle kuvvetli bir yeraltı suyu çekiyor ki, işte bu suyu çekerken o kuvvetle kumları da çekiyor, malzemeyi de çekiyor. İşte bu malzeme çekmesi sonucunda da işte son zamanlarda çok yaygın olarak gördüğümüz yaşanan obruklar meydana geliyor. Aslında bu obrukların oluşumuna bizlerin de, bu çiftçiler, çiftçi kardeşlerimizin de ne yazık ki e, sebebi var. İşte bu kadar normalde her şeyin bir tekniği vardır. E, sondajlar bilinçsizce açılıyor, bilinçsizce e, pompalar koyuluyor, koyuluyor ve bu ciddi anlamda bir zarara, toprak kaybı, yani çiftçinin tarlasında obruk oluşuyor ve toprak kaybına sebep oluyor. Sılaçlık mısır dediğimiz bir tarım deseni var. Bu genelde e, yağışlı bölgelerde ekilen, çok su tüketen bir bitki. Ama biz ne hikmetse bundan yaklaşık on beş yıl önce Konya Kapalı Havzası'nda hiç ekilmezken Konya Kapalı Havzası'na getirdik. Ve çok e, verimli oldu, kazancı da çok yüksek oldu. Diğer tarım ürünlerine göre üç katı, dört katı kazançlar elde ettiği için çiftçiler çok hızlı bir şekilde biz bu tarafa meyil ettik. Aynı şey, aynı hızda e, tarım ekonomisi de bu şekilde ilerledi. Tarım makineleri, işte makine üretimleri, sanayi, tarım sanayileri bu şekilde sılaçlık mısıra yönelik. E, çiftçiler bu konuda e, ekipman tamamen yatırımlarını buna göre yaptılar, ettiler. Ve geldiğimiz noktada şu anda Konya Kapalı Havzası'nda çok ciddi bir oranda e, sılaçlık mısır ekiliyor. Ve bu sılaçlık mısırın ekilmesi ve bunu harcanan su çok çok ciddi bir miktar. İşte bu baktığımız zaman biz e, yeraltı suyu statik seviyesinin yıllık düşüm eğrisine bakıyoruz. Yıllık düşüm eğriye baktığımız zaman on beş yıl önce sılaçlık mısır Konya'ya gelmeden önceki düşüme baktığımız zaman çok az bir e, eğimle düşüm vardı. Ortalama yaklaşık bir metreydi. Ama on beş yıldan sonraki eğime baktığımız zaman gitgide artan, daha da keskinleşen bir eğim karşımıza çıkıyor ki bu artık günümüzde on metrelere kadar ne yazık ki ulaşan bir düşüme neden oldu. Hal böyle olunca işte bizim burada e, Stratejik olarak kullanabileceğimiz yeraltı sularımız artık kullanılamaz, çekilemez hale doğru gidiyor. Yani sadece tarım olarak düşünmeyelim, içme suyu olarak, vatandaşların ihtiyacı olarak e, zor zamanların, hani zor dönemin akçesi olacak yeraltı sularımız ne yazık ki tükeniyor. Burada tarım, tarım politikaları geliştirerek, e, özellikle bölgesel tarım politikaları oluşturarak bu çiftçi kardeşlerimize aynı şekilde az su tüketen kuru e, tarıma yönlendirip ve bu kuru tarımda da aynı kazancı sağlayabilirsek, sağlatabilirsek, işte o zaman biz burada Konya Kapalı Havzası'nın kurtulması için, yeraltı sularındaki bu hızlı düşümün önüne geçilmesi ve tükenmesinin önüne geçmesi için çok ciddi bir adım atmış oluruz. Bunu e, tarım politikası olarak mutlaka yapmamız gerekiyor. Bakın bu biz gerekirse devlet olarak tarım politikasında kuru bakliyata, işte kuru tarıma açıktan destek verelim, hibeler verelim. İnanın bizim vereceğimiz bu destekler, bu hibeler yarın burada su tükendikten sonra bu havzaya dışarıdan su getirmek için harcayacağımız e, paraların çok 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 daha azına tekabül edecektir. Bizim ne olursa olsun kendi imkanlarımızla, kendi havzamızda bulunan suyum, suyumuzu en iyi şekilde, en e, maksimum verimde kullanıp az tüketip çok alanla tarım yapmayı hedeflememiz gerekiyor.